Senin bunlar bir tek mahsul parasını alacaklar. Mahsul kaliteliymiş değilmiş, bu yok.
Adama diyorum ki dayı sizde bilinçli tarım yok diyorum. Biz bilinçsiz miyiz, sen bize hakaret mi ediyorsun diyor. Ya diyorum dayıcım bu sene bu para etti, bunu ekelim diye bir şey yok. Hangi toprağa ne ekilir, ne kadar ekilir bunları bilmek önemli.
Hay yaşa! Bir sene mısır tuta, mısır yığılı kalı. Ondan sonra tüccar Sami paralığa düşürdü. Ulan ben nasıl satacak o kadar mısırı?
Hiç.
Vallahi sevdim seni doktor. Akıllı adamsın mesela.
Gel.
Sami, ne yaptılar seni?
Baba, kim yaptı sana bunu?
Ulan abartmayın lan abartmayın. Asıl siz onun halini görün. Haşadını çıkardım der sizin. <laughs>
Nesi var doktor? Yaşayacak değil mi? Ölmeyecek değil mi?
Yaşayacak ama boynuna ağır bir darbe almış. Bir daha yürüyemeyebilir.
Sen ne diyorsun doktor bey? Senin ağzın ne deyip duru?
Şaka şaka, ufak bir incinme. Birkaç haftaya düzelir.
Kim yaptı sana bunu ya? Söyle bana. Ben onlara gösteririm. Tüccar Sami'nin boynunu kırmak neymiş? Ben onlara gösteririm.
Ne yapacaksın lan? Ne yapabileceksin sümsük?
Küçükken karate kursu kurduyduk ya.
He?
Vallahi onların var ya malum bölgelerine böyle guli hareketini şöyle vurduğum zaman dizimi ayağa kalkamazlar ha.
Aman burada yapmayalım, sakatlık falan çıkmasın.
O zaman ilk imza benden.
Alçı değil bu, şapşal! <laughs> Al şunu, götür buradan. Al şunu al, götür buradan. <laughs>